Herkese merhaba arkadaşlar. Ne oldu amca?
Geçeceğin yukarı geçemiyor.
He. Gel.
Ben de bir geri gideyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yeni serimize devam ediyoruz ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin.
Selam.
Lan!
Ne?
<laughs> Ulan salak ne yapıyorsun? <laughs> Hoş geldin diyor, hoş bulduk diyeceğim selam diyor buraya. <laughs> Dur lan dur. Aa! Ya, bi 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 ye.
Ne yapıyorsun sen orada? Ay kim bana vuruyor lan? Lan sen kime vuruyorsun?
Lan eşyalarımı alma lan. Ahmet!
Öldün mü?
Ya bağırmadan oyna, bağırma.
Ölmüş.
Alo.
Tamam.
Bağırmadan oyna.
Tamam.
Ben kesilmişim.
O da Ahmet, benim eşyalarımı almayacaksın.
Atayım mı geri?
Aç aç.
Tamam.
Sandığa koy, sandığa koy.
Tamam baba.
Sandığa koy.
Koyuyorum. Tamam, nerede bunlar? Sopala. Çiçek. Koy. Sekiz meşale. Koy.
Tahta kazma, kürek, balta, şu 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 şu.
Hey, o benim baltam değil miydi?
Ne? Hayır oğlum, benim ba benim baltanın canı gitti.
Tamam, değilmiş değilmiş, tamam. Evet, ben baltamı hiç kullanmadım. O et, o etler benim akılsız. Koyundan kestim. Onlar senin.
Şunları ben sağ onları ben pişirdiydim, sen fırından aldın.
Onlar benim akılsız. Tamam, ben benim çiğ etim nerede?
Senin çiğ, bendeki çiğ ette duruyor.
Lan çiğ etimi almış. Seni hayvan.
Şu altmış dört çubuk senin olsun.
Benim işim var. Sen boş ver çubuğumu bu.
Senin olsun, senin olsun. Taş kılıç falan yaparsın. Şalkır box benim ha.
Tamam, gönderdim mi? Hani nerede?
İhi.
Sandıkta mı?
İhi.
Alıyorum.
İhi.
Videoya başladık mı?
Evet oğlum.
Tamam.
Uyuyor mu?
Hayır, uyumuyorum. Et alıyorum.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, bugün yanıma Ahmet aldım.
Arif bir gelsene.
He.
Al al al.
Ulan salak.
Vuramıyorum. Öldü. Ay öldü.
Ahmet bak bir dahakine yaparsan seni.
<laughs> Ben gidiyorum. Tamam tamam.
Ahmet bak bir dahakine yaparsan seni kreatife geçerim, elmas kılıçla döverim, haberin olsun.
Tamam tamam. Nerede bu?
Benim el...
Sandığa giremiyorum. Ağzını kırdım. Sana eşya vereceğim.
İhi. İhi. İhi.
Ne biçim ses lan o?
<laughs> Neyse.
Ha, giydim.
İki dakika olmuş.
Senin baltan kırıldı kırılacak ha.
Oğlum ben onu önceden kullandım. Şuna şuna şuna.
Senin yüzünden kılıcımın canı gitti.
İyi.
Eltim. Al eltini bakalım. Ağaçlarını da al. Bunu da al. Derini de al. Bunları da. Hey, o deri benim miydi?
Hayır.
Tamam. Benim değil mi?
Hop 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 hop. Benim burada iki etim vardı.
Ulan Ahmet sana girdik giriyor bak. Baba. Girdik giriyor sana.
Bir tane etimi fazla koydum. Al.
Ulan şunu koy.
O ne? Bu etler de senin. Kapıyı da koy.
Hmm. Şunların altısı benim değil miydi lan?
Benim orada iki tane var. Çünkü iki tane tavuk pişirdim.
Lan iki değil bir tane.
Ağzın akşam oluyor zombiler. Yat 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 yat.
Canavar modu kapalı, merak etme.
İyi o zaman. Uykum geldi.
Ahmet. İhi.
Biz videoya uyudum.
Havada niye uyuyordun demin? Oğlum şu an videodayız. Uyuyor musun sen ya?
Biliyorum. Uykum geldi.
<laughs>
Koyun.
Eh.
Lan vuramadım.
Ahmet.
Ha vurmuşum.
Şimdi sana uçuşu göstereyim mi nasıl uçacağını?
Uçalım. Ben de uçacağım. Neredesin lan sen?
Bekle bekle.
E, bir tek elitim kalsın, diğer eşyalarımı koyacağım ben sandığa. Sakın alayım deme, ağzını burnunu kırarım.
Bak. Şimdi eliti giy, tamam mı?
Giyeceğim, bekle. Azıcık bekle.
Ben şu merdiveni tamamlayayım yarısına kadar da.
Kedicik merhaba.
Bak kediye merhaba mı diyorsun nasıl?
Tüh. Lan elit koyalım. Alırsan ağzını burnu. Lan bunlar ne? Bunlar senin. Bu iki et.
Hı. Çantadan almayı unutmuşum. Ya çanta ne alaka sandıktan işte. İyi.
Hemen giyelim.
Ben şu sen elitini
Lan biz videodayız. Uçmayı mı öğreniyorum ben daha? Kim bana vurdu?
ben valla vurmadım. Ben şu an merdiveni bitiriyorum.
Vallahi bana garip bir şeyler oluyor. Canım gittiğini gördün mü?
Ha bu arada bir dakika. Bu arada arkadaşlar dışarıda falan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Bahçedeyiz. Ahmet.
Ben yukarıya tırmandım.
Yukarıya bak. Şimdi beni izle.
Koruyorum kafanı.
Bekle bir.
Ta dibine kıracağım. Ana düşüyordum.
Şimdi beni izle. Hı.
<laughs> Anne uçuyorum uçuyorum.
Ben öldüm. Yere çakıldım bildiğin Ahmet. Eşyalarımı sakın alma.
Uçtum. Almıyorum zaten. Uçtum.
Oğlum ben bildiğin yere çakıldım lan. Uçarken yere çakıldım.
Hop. Hop. Merhaba koyun. Tekrar uçalım. Ay düştüm.
Eh.
Ehu ne demek?
<laughs>
Aa yatak. Ay aldım istemeden gönderiyorum sana. Kafam karıştı.
Yatağı benim. Aldım.
Verdim.
Aldım.
Lan yine geldi.
Eh.
Nerede bu?
Ahmet.
Almayacağım.
Ahmet.
He.
Hı hı. Sen uçuyor mu?
Bir şey yok. İyi. Ama sen kendi baltanı niye koydun buraya, salak mısın sen?
Şeye mi? Sandığa mı?
Ulan oğlum hiç harcanmamış baltayı koymuşsun.
Evet. Çünkü gerekti. Uçarken ölürsem bütün eşyalarımı yine toplamak zorunda kalacağım.
Tamam şimdi uçacağız.
Aa, kılıcımı almayı unutmuşum.
Şimdi uçacağız. Geleyim misin?
Geliyorum ama korkudan altıma işeyeceğim.
Bak. Kural şu. Atladığında havadayken zıplama tuşuna basacaksın, tamam?
Tamam Arif.
Lan düştüm.
Ölmedin değil mi? Arif beni yalnız bırakma. Korkuyorum.
Korkuyorum ne lan? <laughs> Korkuyorum dersin. Korkuyorum. O ne lan?
Uçu. Ölmedim. Ölmedim. Ağzını kırdım. Oturdum ölmedim.
Oğlum öldün öldün aşağıdasın hala.
Ne oluyor? Ölmedim ama ben canlıyım burada.
Billah. Oyun kası. Ah!
Seni bile görüyorum. Hala oradasın.
Hoş geldin baba.
Aa, ne oldu be bana?
He?
Ne oldu be bana?
Ne oldu mu?
Gömülmüşsünüz yine tabletlere. He?
Nerede benim eşyalarım?
Ya daha şimdi başladık oyuna.
Eşyalarım nerede? Eşyalarım nerede? Onlar benim.
Ahmet.
Onlar benim. Yine düştü.
Hayır oğlum. Ben kendi eşyalarımı aldım. Ha ben elitra mı satı? Ha bir tane elitra senin.
Bu elit benim.
Sen bir tane senin, bekle, bir tane bende kalmış.
Alamıyorum ben elitimi.
Bende kalmış. Oyundan niye ayrıldın oğlum?
Hayır, buradayım ben.
Ama Steve oyundan ayrıldı diyor.
Bilmiyorum valla.
Bağlantı kesildi. <laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben uçmayı deneyeceğim.
Seni öldüreceğim. Şaka yapıyoruz.
Ulan Ahmet, videoya hoş geldin diye sana kibarca söylüyoruz. Sen selam diye beni öldürüyorsun lan. Bu nasıl bir bu nasıl bir iyiliktir lan?
Zombileri açsana.
He, sonra zombiler seni öldürsün.
Evet.
Salaksın.
Ben de bunu istiyorum.
Ula Ahmet, bu kadar mı salak olunur? Şimdi uçacağım.
Vallahi ama.
Evet.
Yalan söylüyorum.
Ehe, uçuyorum.
Vallahi uçuyor.
Ehe.
Ben daha gelemedim be.
Ahmet, duvara çarptım. Ehe. <laughs> Uçarken duvara çarptım.
Ha, canlanmışım, haberim yok. Selam. Al.
Bekle dur, eşyalarını sandığa koyayım.
Nerede benim eşyalarım?
Şu senin.
Aldın mı lan?
Ay bende kalmış, şu senin, şu senin, şu senin.
Sandığa koy, tamam mı? Ben geliyorum.
Sandığa koyuyorum.
İki tane etim vardı onun içinde. Daha pişmemiş. Giremiyorum sandığa.
Girdim. Bana mı vurdun sen?
Hayır.
Hey, kapı benim değil.
Ee, kaç tane çiğ koyun etim vardı?
Çiğ koyun etim yoktu.
Şundan yani şundan.
Ha, iki.
İki.
Evet.
Bir, iki. Bir.
Gelmedi buraya.
Bir, iki.
Tekrar girelim.
Sandığa git.
E, bu yine çıktı ağzını kırdığını.
Ben de doluyor ara sıra.
Kıyafetim elde çıkmadı, şuna değiyor. Biz video kaydından niye böyle konuşuyorum?
Ahmet.
Heyecanlı olmam lazımdı ben.
Ahmet. Ahmet sana bir soru. Sana bir soru sorayım mı?
Ha?
Sana bir soru sorayım mı diyorum.
Hayır.
Sorayım mı?
Hayır.
Ya zor değil.
Sor.
Evet. <laughs>
Soru mu bu?
Evet, evet.
Ben ben kendime zırh falan yapayım en iyisi.
Ee, eşyalar sandıkta.
Tamam.
Kendine zırh nasıl yapacaksın oğlum?
Yaparız. Buluruz. Aa, eşyalarım gitmemiş.
Sen sandıkta almışsındır. Ahmet. Yukarıdan izle beni. Evden çık dışarıya. Çık dışarıya. Orada zıplama tuşu şu.
Bekle bekle.
Bir dakika, zıplama tuşunu göstereyim şu.
Bak bunu böyle yapınca elitin açılıyor.
Hayır. Ha kü çömeliyorsun da ondan. Ahmet yukarıya bak.
Bakamıyorum. Korkudan altıma işeyeceğim. Uçuyor çocuk. Uçuyor. Canlı canlı uçuyor. Ölmüyor.
<laughs>
<coughs> Ay düştüm.
Ulan Ahmet demin <coughs> Ahmet bir şey söyleyeyim mi? Demin demin şöyle yukarı bakıyordun ya. O an kenarına doğru baksaydı sağa doğru geliyordum. Ben sana doğru uçuyordum böyle. Ehi kaza yapıyorum diye sana doğru uçuyordum o an. Farkında değil miydin hiç?
Uçma sırası bende.
Ahmet.
Hop. Hop.
Ahmet.
Hop. Ne ne ne?
Ula oğlum çömeldiğin için olmuyor. Çömel çömelmiş bir şekilde. Ahmet. Bir şey söyleyebilir miyim sana?
Kim bana vurdu?
Ben değil.
Lama mı tükürüyor lan üstüme?
Ama oyunda tükürmez ki.
Tükürüyor. Hatta canını biraz, biraz götürüyor.
Ya.
İnanmıyorsan bir tane lama bulalım, göstereyim. Onu bir kere vur.
Ha. Ahmet yukarıya bak.
Bu sefer uçacağım.
Yukarıya bak.
Pes et. Hadi uç bakalım. Hala uçmuyorsun lan.
Bir sürprizim var.
Elinde kıç, elinde kılıç var lan, görüyorum. Bana vuracaksın.
Yok. Bak. Yok.
Gitti. Demin vardı.
Yok. Tamam. Ahmet. Gel yerim.
Zıplamadın. Lan nereye ışınlandım?
Uçtu.
Ağzını o ne? Ha benim benim tavuklarım burada kalmış. Zerre ben de bir şey eksik diyordum.
Ahmet ben gideyim.
Heh. Ne ara benim önüme çıktın sen?
Ben senden önce çıktım. Eee!
<laughs> İşte. Hem çocukların önüne çıktım diye hem de düşüyorum çıktığı gibi.
Eee!
Ağzını düşüyordum. Aa vallahi düşüyorum, düşüyorum.
Ahmet senin eşyaların bana karışmasın. Şu merdivenle benim, şu benim, şu benim, şu benim. E şu benim, şu benim.
Ölmedim mi ben?
Öldün oğlum, hala cesedin yatıyor. Bak. Adem'in yok oldu cesedin.
Ben niye hala buradayım, canlıyım? Vuramıyorum sana.
Ee, ben yokum.
Kim bana vurdu?
Ahmet şu an ölü bir şekilde geziyorum. Fark ettin mi? Yerde kırmızı bir şey geziyor.
Aa, şimdi öldüm. Daha yeni ölüyorum be bebeğim.
Oğlum oyun kasıyor mu lan? Hem birini giyeyim şundan.
Benim eşyalarım nerede? Ha?
Ben de bekle vereceğim.
Aa lan ver şunları.
Sandığa koyacağım, bekle.
Niye eşyalarımı alıyorsun sen bakayım?
E, e sen ölmeseydin almayacaktım. Ben kendi eşyalarımı almaya gidiyordum.
Ben en iyisi öleyim yine.
İki tane. Şu şu şu.
Sandığını oda doyayım.
Şu şu şu.
Uzun sürmez.
Şu.
Ay ne oldu, çıktım yine.
Şu şu. Şu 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 şu.
Ay ya bu tableti parçalayacağım ya. Ne güzel ölecektim. Öldürmediniz bir çocuğu.
Şu şu şu. Ama senin eşyalarını sandığa koydum.
Sandık mı diyorsun?
San.
Hemen <gasps> yanlış yanlış yanlış. Kendi dünyama geldim.
Neyse birazdan videoyu bitiririz.
Sen bana gelsene. Sen bana gelsene.
Olmaz.
Ağzını burnunu kırarım, sen bana gel.
Oğlum şu an çoktan video başladık. Videodayken başka bir şeye geçemem.
Geçebiliyorsun. En son burada kalmışım ben.
Evet arkadaşlar.
Evet, neler varmış.
Video sona Ahmet sonra da ayrıldım.
On üç bildirim hala geliyor.
O zaman videoyu burada bitirelim.
Ayırmadım, ben buradayım.
Aa, benim haritamdan ayrıldı yani.
Tamam.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Abone olmayı da unutmayın ve bu videoya artı yüz like bekliyorum arkadaşlar.
İşte be. Ben like bile vermem.
Hoşçakalın. Bay bay.
Öldüm çünkü kaç kere.